Abi kaç sürüyle geliyorlar amına koyayım. Al amına kodumun oğlu hile açıyor. Orospu çocuğu o can ne lan? Amına koyduğumun oğlu. Tövbe estağfurullah. Ananı sikeyim senin orospu çocuğu. Ya amına koyduğumun evladı ya. Yolunu yordamını sikeyim senin orospu çocuğu. Canına bak, milyon o sayılar kadar ananı sikeyim senin ben. Amına kodumun oğlu vurdukça canı yükseliyor. Kahpenin evladı ya. O sıktığım mermiler kadar ananı sikeyim ben. Orospu çocuğu kaç, gelme üstüme amına kodumun oğlu. Ya bir de amına koyayım takipçimmiş ya. Abi söyle hemen kapatayım diyor. Ulan amına koyayım. Adam hile açıyor. Kapatayım mı bir de diyor. Senin o...
Und niemals ohne mein Ich schließe die Tür des Apartments, wenn die Party komplett ist. Monika, Sarah, Berlin, davon Instagram auf meine Gäste.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Wolfteam serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Bugün M dört A bir JustApplica ile oynayacağız arkadaşlar. elli dokuz gün bulunmakta hesapta. Bildiğiniz gibi Kadir Arıyudayat bu çarı altmış günlük E D S'den çıkarmıştı JustApplica. Şöyle bakalım başlayalım. Umarım eğlenceli bir video olur. Şöyle başladık bakalım. Abi üç eldir video alıyorum. üç eldir video çektirmiyorlar ya. Biri Uzas alıyor, biri U T X alıyor. Alıyor da alıyorlar ya. Deli ettiler yemin ediyorum. Neyse gençler, bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız beğenip yorum atıp abone değilseniz abone olmayı unutmayın kesinlikle beyler. Şöyle başlayalım bakalım. Bu arada odaya gelen tüm arkadaşlarıma da selamlar. Sağ olsunlar geldiler. Senin için özelle giriyorum. İnsan dizili değil yazmış. Adamsın sen. Hepiniz cansınız gençler. Gençler siz de benimle oynamak istiyorsanız açıklama kısmında Facebook profilim falan mevcut. Oradan paylaşımlar yapıyorum. Oradan gelebilirsiniz yani, görebilirsiniz beni. Gençler silahın tasarımı morumsu ve krom rengi bulunmakta silahta. Yani gölgeler falan var. Mesela şuranın altına geçince silahın rengi gölgeleniyor, kararıyor falan. Diğer silahlarda böyle bir şey yok. Ee, silahın sol tarafında klanın logosu bulunmakta gençler. Hayır hayır ölmemeliyim, hayır. Hayır hayır hayır. Lan bıçak yedik lan. Yani gençler dediğim gibi böyle silah. Tek farkı renkli olması. Legend'dan farkı yok yani. İkisi de aynı güçte, aynı özellikte. Fakat renkleri farklı. Yani beş altı milyon K P'niz varsa, mesela beş milyon K P'niz varsa bir milyon daha biriktirip bu silahı almanızı tercih ederim gençler. Çünkü renk de önemli.
Aynen şöyle dört adam aldık. Şu adam da alırsak iyi olurdu da. Bu adam ölüyor zaten hep. Buradan Çatlak Şahin'e de selamlar. Şurada adam yok değil mi lan? Basalım şöyle. Bakalım. O onu da aldık, tamam. Şu anda ona üç gidiyoruz. Güzel abi. Sıkıntı yok. Gençler kanala bu arada başka tür videolar atmak istiyorum. Fakat siz izler misiniz bilmiyorum onu. Yani geçen bir C S G O videosu attım. İzlenmedi yani. Ondan dolayı Wolf Team'le devam edeceğiz. Yani başka videolar gelmeyecek. Gelirse arada sırada bir Zula çekerim yani. Abi kaç kaç kaç. Amına koyayım. Hunharca tarıyor lan adam. Şuraya bir bomba gelir zaten. Lan abi adam bizi fake attı ya. O da bizim arkamızdan dolaşmış. İbne. İbne falan diyorum, şakasına diyorum gençler, yanlış anlamayın. Bu arada gençler yirmi bin aboneye doğru ilerliyoruz. Yani desteğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ederim. Beni desteklediniz, buraya kadar gelmemi sağladınız. Abi bak şuradan geliyor. O baltayla bizi çizmeye çalışıyor. Yani desteğinizi esirgemediniz gençler. Yani videolarımı izlediniz ettiniz. Yani hepinize sonsuz teşekkürler ve yirmi bin abone de abone değilse güzel bir etkinlik yapacağım. Bunun da duyurusunu vereyim. Zaten burada beş yüz abone mi ne kaldı yirmi bin aboneye? Onu da yaparız yani. Abi şu anda on altı adam aldık. Güzel. Daha elin başlangıcı. Oo, Raşit abimiz varmış. Dur abi şuradan bir çıkalım biz bir. Şurada bir tane adam geliyor bak. Bak bak bak. Bunlar nerede lan? Lan adam görükmüyor map'te. İyi bari. Buraya ikisi sıkışmış. Dur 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 dur. Neredesiniz lan? Abi kaç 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 kaç. Adam can koymadı ya. Ne? Annem veriyormuş. Ne diyor lan bu? Tövbe tövbe. Bu bizden satayım diyeceğim de. Birbirlerine sövüyorlar odadan amına koyayım. Birbirlerine hunharca küfür ediyorlar. Lan amına koyayım aşağıya düştük ya. Hay amına koyayım.
Bir tane de lag var odada. Atılmasın ya adam. Dursun. Aa bak bunlar burada çok feci şeyler yapıyor. Gençler bu arada bilgisayar kasıyor. Bunu da aldık. Nice. Bak bu şuradan atlayacak büyük ihtimal. Nereden sıkıyor lan bu? Abi yalnız silahın görünüşü falan çok hoş duruyor ya. Yani altı milyon K P'ye değer gençler. Ben olsam altı milyon K P'ye KatreiMatem alırdım. Bir de JoYYaMYamLaR aldır, alırdım. Zaten Yamyamların silahıyla Katri Matem'i tanıttık. Onların da videosunu koyarım i butonlarına izlemeyenler için. Abi bu arada haritada adam yok ya.
D J Hakan Keleş Live.
Görükmüyorlar. Bak işte al. Bir tane daha ipne burada bak. Bak. Amına kodum pici ya. Ulan amına kodum ölüm oyununda U T X ne ya? Allah'ım ya Rabbim. Gel de sövme amına koyayım, bu U T X midir nedir? Hangi silahsa alıp alıp duruyor amına soktuğum. <clears throat> Vallahi hacı kendilerine sövdürtecekler ya. Harbi diyorum, sövünce hoşuna mı gidiyor anlamıyorum ki ya. Neyse siktir et ya. Abi kaç kaç çizecek bizi adam. Şuradan mermiyi değiştir. Abi kaç ya. Yemin ediyorum öleceğiz bak şimdi.
D J Hakan Keleş Live.
Dur abi. Lan adama ne oldu lan öyle? Lan oğlum adam yanımda duruyormuş ya lan. Adamı göremedik ya. Abi sağ taraftan basalım en iyisi. Dur bu bir. Abi kaç sürüyle geliyorlar amına koyayım. Al amına kodumun oğlu hile açıyor. Orospu çocuğu o can ne lan? Amına koyduğumun oğlu. Tövbe estağfurullah. Ananı sikeyim senin orospu çocuğu.
Ya amına koyduğumun evladı ya. Yolunu yordamını sikeyim senin orospu çocuğu. Canına bak, milyon o sayılar kadar ananı sikeyim senin ben. Orospu çocuğu. Amına kodumun oğlu vurdukça canı yükseliyor. Kahpenin evladı ya. O sıktığım mermiler kadar ananı sikeyim ben. Orospu çocuğu kaç. Gelme üstüme amına kodumun oğlu. Lan oylayın şu amına kodum pezevengini, putperest orospu çocuğunu ya. Yazayım bir. Nerede söyleyin kapatayım.
Open eye, feel the waves cut through me.
Kapat yazayım bir, kapat la. Kapat hileyi.
Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide.
Ya Allah için kapat ya şunu. Ya bir de amına koyayım takipçimmiş ya.
Hold tight, hold tight, hold tight.
Abi böyle bir şey olamaz amına koyayım ya.
Dripping lights paint the skies, all because of you.
Abi söyle hemen kapatayım diyor. Ulan amına koyayım. Adam hile açıyor. Kapatayım mı bir de diyor. Senin onu açman hata ya. Pezevenk.
Dripping lights paint the skies, only you can make me
Allah Allah. Tamam abi kapattım yazıyor bir de ya.
You, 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 you can make me
Dur şimdi kapanacak diyor. Nokta nokta koyuyor bir de. Allah'ım ya Rabbim. Çıldıracağım, yemin ediyorum çıldıracağım ya. Allah Allah. Neyse gençler <laughs> devam ediyoruz. Abi isim değiştirme atabilirsin, çok lazım. Vallahi nakit yok, kart açarım ben. Çara nakit çekmiyorum gençler zaten. Hesabımı satacağım için. Zaten satılmadı la. Ya gene bu videoda delirttiler ya adamı. Şunu al abi. Şuradan bas.
So alive, make it last forever.
Tamam bunu aldık. Bunu da aldık.
Stop in time, yeah, I'm surrendering.
Abi kaç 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 kaç. Diyecektim.
Hold tight, hold tight, chemicals collide.
Öldük ya. Lan biri de aşağıya düştü amına koyayım bombamla. Neyse.
Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you.
Bunu da aldık. Bunu da aldık. El biter. Kazandık. Evet gençler. Bugünlük Wolfteam serimizin sonuna geldik gençler. Kusura bakmayın birazcık küfür etti.
Dripping lights paint the skies, only you
Yani normal bir şey oluyor. Hile gelince siz de söyleyebilirsiniz. <laughs> Neyse gençler, videoyu beğendiyseniz like, yorum atıp abone olabilirsiniz. Bir sonraki Wolfteam serilerinde görüşmek üzere.
can make me move.